Değerli aday öğrencilerimiz, öncelikle hepinize merhaba. İsmim Arzum IŞITAN, Pamukkale Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Makine Mühendisliği'nde öğretim üyesiyim. Aynı zamanda üniversitemizin yurt dışı öğrenci koordinatörlüğünde koordinatör olarak görev yapmaktayım. Üniversitemiz iki bin on yılından itibaren yurt dışı yabancı öğrenci alımına başlamış olup şu an aktifte bin altı yüz yetmiş öğrencimiz bulunmakta, e, toplamda altmış bir ülkeden. Yurt dışından öğrenci kabulünde Yükseköğretim Kurulu tarafından belirlenmiş olan, e, kriterler baz alınmaktadır. Üniversitemizin de düzenlediği yurt dışından öğrenci kabul sınavları ülkemizde farklı üniversitelerde de yapılmakta olup üniversitemize yapılan başvurularda bu sınavların sonuçları da kabul edilmektedir. Bunun haricinde yine yurt dışından, e, ülkemizde denkliği kabul edilen diplomalar ve diğer sınav sonuçları da öğrenci kabul kriterleri arasında yer almaktadır. Bunlarla ilgili hangi, e, sınavların, hangi diplomaların geçerli olduğuna dair web sitemizden ayrıntılı bilgiyi edinebilirsiniz. Üniversitemiz iki bin yirmi iki yılında hem Denizli'de hem İran hem de Azerbaycan'da üç tane YÖS sınavı, yani yurt dışından öğrenci alım sınavı uygulamıştır. Başvuruları sistem üzerinden kabul edilen öğrencilerimiz akademik takvimde belirtilen süreler içerisinde beşe kadar tercih yapabilmektedirler üniversitemizin bölümleri içerisinde. Ardından değerlendirme süreci ve, e, yerleştirme sürecinin tamamlanmasından sonra öğrencilerimiz üniversitemize kayıt hakkı kazanmaktadırlar. Kayıt sırasında yine web sitemizde ayrıntılı olarak belirlediğimiz evrakların diploma, pasaport, denklik belgesi, ikametgah gibi belgelerin, e, tarafımıza getirilmesi ve başvuruda tercih yaparken ve kayıt sırasında mutlaka, e, ilgili harçlarında, e, ödendiğini gösterir belgenin de getirilmesi gerekmektedir. Öğrencilerimiz kayıt işleminin ardından yüzde yüz Türkçe bölümlerimize kayıt yaptırmaya hak kazanan öğrencilerimizin eğer B bir veya C bir seviyesinde yeterlilikleri yoksa üniversitemiz bünyesinde bulunan Dil Öğretimi Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde bir yıl süreyle Türkçe eğitimi alarak ilgili belgeleri aldıktan sonra bölümlerine geçmeye, bölümlerinden ders almaya hak kazanmaktadırlar. Yine İngilizce yüzde otuz ve yüzde yüz İngilizce olan bölümlerimiz içinde Üniversitemiz bünyesinde bulunan Yabancı Diller Yüksekokulu'nda hazırlık eğitimi verilmektedir. B bir ve B iki seviyesinde Türkçe yeterliliği olan öğrencilerimizin mezun olmadan önce mutlaka C bir seviyesini tamamlamaları gerekmektedir. Yurt dışı öğrenci olarak üniversitemize kayıt yaptıran ve bölümlerine geçmeye hak kazanan öğrencilerimiz hem Erasmus Plus programından hem de ülke içerisinde, Türkiye içerisinde gerçekleştirilen Farabi Değişim Programı'ndan faydalanabilmektedirler. Üniversitemiz bünyesinde bulunan fakülteler ve bölümler için her yıl yeni yılla birlikte bir sonraki yılın eğitim öğretim ücretleri yıllık ve dönemlik olarak belirlenmektedir. Bir sonraki yılda bu rakamlara cüzi bir artışla devam edilmektedir. Üniversitemiz öğrencilerinin kurmuş olduğu çok sayıda öğrenci topluluğumuzla, çok sayıda yarışma takımlarımızla her yıl hem bahar şenliklerinde hem de ülkemizde ve dünyada düzenlenen pek çok yarışmaya öğrencilerimiz katılma imkanı bulmaktadırlar. Özellikle teknoloji yarışmalarında üniversitemizin oldukça üst düzeyde olduğunu söyleyebiliriz. Ve yurt dışından gelen öğrencilerimiz de bu takımlara, bu topluluklara, organizasyonlara çok rahat bir şekilde katılarak bunların üyesi olup bu gururu bizlerle beraber yaşayabilirler. Üniversitemiz yerleşkesi şehirle iç içe olup yerleşkemiz etrafında öğrencilerimiz için çok sayıda barınma imkanı mevcuttur. Pamukkale Üniversitesi Yurtdışı Öğrenci Koordinatörlüğü olarak öğrencilerimizin başvurularının başlamasından itibaren kayıtları, kayıtların tamamlanmasının ardından mezuniyetlerine kadar olan bütün sorunlarıyla ilgilenmekteyiz ve öğrencilerimize ihtiyaçları olan destekleri vermekteyiz. Öğrenci kabul sınavlarına girecek olan tüm arkadaşlarımıza şimdiden başarılar diliyorum. Sizleri dünyada eşi benzeri olmayan Pamukkale'nin bulunduğu Denizli'mize bekliyoruz.